En iyi on listesine hoş geldin. En garip on dünya rekoru. En uzun tırnaklar. Rekor sahibi Lee Redmond, Amerika Birleşik Devletleri. Lee Redmond'un tırnakları toplamda sekiz nokta altmış beş metreye kadar uzamıştı. Bu rekor, tırnaklarını uzatmak için otuz yılını harcadığı bir süreçte elde edildi. En fazla balonla uçan insan. Rekor sahibi Kent Couch, Amerika Birleşik Devletleri. iki bin sekizde Kent Couch, üç yüz elliden fazla balon kullanarak on beş buçuk saat boyunca uçtu. En büyük pizza. Rekor sahibi Dovilio ve Dovilio, İtalya. Bu dev pizza iki bin on ikide bin iki yüz altmış bir nokta altmış beş metrekare alana sahipti ve Ottavia adını aldı. En hızlı yemek yeme. Rekor sahibi Takeru Kobayashi, Japonya. iki bin dört yılında Takeru Kobayashi sadece on iki nokta sekiz saniyede altı nokta bir kilogramlık hot dog yedi. En fazla dondurma yeme. Rekor sahibi Dimitri Panchera, İtalya. Dimitri, iki bin on sekizde on dakikada tam otuz altı virgül dört kilogram dondurma yedi. En uzun süre diri diri gömülme. Rekor sahibi Zdeněk Zahradka, Çek Cumhuriyeti. iki bin dört yılında Zdeněk Zahradka on gün boyunca bir tabutta gömülü kaldı. Bu süre zarfında sadece havalandırma borusu aracılığıyla dış dünyayla iletişim kurabildi. Guinness bu rekoru kabul etmedi. Ancak Zdenek'in deneyimi büyük bir dikkat çekti. En fazla kürdanı sakala yerleştirme. Rekor sahibi Joel Strasser, Amerika Birleşik Devletleri. yedi Temmuz iki bin on sekizde Joel Strasser tam üç bin beş yüz kürdanı sakalına yerleştirerek bu sıra dışı rekoru kırdı. Süre olarak üç saat on üç dakika harcadı. En uzun süre buz içinde durma. Rekor sahibi Josef Köbel, Avusturya. iki bin yirmi yılında vücudu tamamen buzla kaplıyken tam iki saat otuz dakika elli yedi saniye dayanarak bu inanılmaz soğuk direnci rekorunu kırdı. Bu deney insan vücudunun sınırlarını zorluyor. En çok domino taşı devirme. Domino Day iki bin dokuz, Hollanda. on üç Kasım iki bin dokuzda Domino Day iki bin dokuz etkinliğinde bir grup tam dört milyon dört yüz doksan bir bin sekiz yüz altmış üç domino taşını devirerek bu etkileyici rekoru kırdı. En çok çocuk doğuran kadın. Rekor sahibi Valentina Vasilyeva, Rusya. on sekizinci yüzyılda yaşayan Valentina Vasilyeva toplamda altmış dokuz çocuk dünyaya getirmiştir. on altı ikiz, yedi üçüz ve dört dördüz doğum. Daha fazla içerik için Farzedelim kanalına abone ol.